Ayşe Paşalı, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstikbal Yetkin ile evlenmiş ve bu evlilikten üç kız çocuğu dünyaya getirmişti. Ayşe, evliliğinin ilk yıllarından beri eşi İstikbal'den psikolojik ve fiziksel şiddet görmüştü ve bu şiddet yıllar içerisinde artmıştı. Ayşe, görmüş olduğu şiddet karşısında ayrılmak istiyordu. İlk boşanma girişimi iki bin altı yılında gerçekleşmişti. Ancak küçük çocuklarının babaya olan düşkünlükleri ve akrabaların araya girmesiyle Ayşe ve eşi İstikbal barışmış ve Ayşe boşanmaktan vazgeçmişti. Ancak İstikbal'in Ayşe'ye uyguladığı şiddet hiçbir şekilde son bulmuyordu. Ayşe, yirmi üç Mart iki bin dokuz günü eşi İstikbal hakkında yaralama, tehdit ve cinsel istismar suçlarından suç duyurusunda bulunmuştu. Ayşe, kocası İstikbal tarafından gördüğü şiddet ve tehdit ile birlikte cinsel istismara da uğruyordu. İstikbal, yapılan suç duyurusunun ardından konunun ele alındığı mahkemede eşini çok sevdiğini, pişman olduğunu belirterek kendisini savundu ve cinsel istismar suçu ile yargılandığı davada mahkeme tarafından tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Yaşanan olay toplumda tepkiye yol açmış ve medyaya yansımıştı. Türkiye, Ayşe Paşalı ismini ilk olarak bu şekilde duymuştu ve bir daha da unutulmayacaktı. Ayşe, mahkemeden çıkan karar üzerine kocası İstikbal'den boşanma kararı almıştı ve yirmi yedi Ekim iki bin dokuz günü boşanma davasını açtı. Geçen süre içerisinde İstikbal ve Ayşe yaşamlarını ayrı devam ettirmeye başlamıştı. Ancak İstikbal'in Ayşe'ye olan tehditleri devam ediyordu. İstikbal'in tehditleri sadece Ayşe'yi hedef almıyor, Ayşe'nin annesi ve kardeşlerini hedef alan tehditler de devam ediyordu. bir Nisan iki bin on günü Ayşe'nin İstikbal hakkında bulunduğu suç duyurusu üzerine İstikbal'in tutuksuz yargılandığı dava sonuçlandı ve tehdit suçundan İstikbal hakkında evde bulundurduğu ruhsatsız silahı masa üstüne koyarak üç kızına annenizin hayatını bu silahla sonlandıracağım şeklinde tehditlerinin olduğu belirtildi. Mahkeme, İstikbal'e ruhsatsız silah bulundurma suçundan on ay hapis cezası ve dört yüz lira idari para cezası verdi.
Mahkeme vermiş olduğu cezayı erteleyerek İstikbal Yetkin'in beş yıllık denetime tabi tutulmasına karar verdi. iki Haziran iki bin on günü ise İstikbal'e aynı davada yaralama suçundan üç bin altı yüz lira adli para cezası verildi. Mahkeme süreci bu şekilde devam ederken, İstikbal'in boşanma aşamasındaki eşi Ayşe ve ailesine karşı tehditleri devam ediyordu. dokuz Haziran iki bin on günü ise sonuçlanan boşanma davası ile Ayşe ve İstikbal arasında bulunan resmi nikah sonuçlanmış ve çift boşanmıştı. Ayşe, İstikbal'den resmi olarak boşanmıştı ancak halen tehditlere maruz kalıyordu. İstikbal Yetkin, on iki Ekim iki bin on günü Ayşe'nin yaşamış olduğu evin kapısına dayandı ve onu bıçak kullanarak zorla bindirdiği araçla ormanlık bir alana götürdü ve Ayşe'ye eğer kendisiyle barışmazsa hayatını sonlandıracağını söyleyerek tehditlerde bulundu. Ayşe içinde bulunduğu durumun korkusuyla kurtulmak için İstikbal'e kendisine bir şey yapmaması için yalvardı ve İstikbal'e tepki gösteremedi. İstikbal, Ayşe'nin isteklerine itiraz etmemesi üzerine onu evine geri götürdü. Ancak bir gün sonra İstikbal yanına arkadaşlarını alarak tekrar eski eşi Ayşe'nin evinin kapısına dayandı ve onu tekrar tehdit etmeye başladı. Aynı gün içerisinde Ayşe, eski eşi hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına zorla alıkoyma ve tehdit suçlarından suç duyurusunda bulundu. Ayşe hayatının tehlikede olduğunu belirterek dört Kasım iki bin on günü koruma talebinde bulundu. Ayşe daha önce de hayatının tehlikede olduğunu belirterek koruma ve uzaklaştırma talebinde bulunmuştu. Ancak olayın yaşandığı dönem yasada bulunan bir eksiklikten dolayı İstikbal ve Ayşe arasında birlikteliğin kalmadığı ve tarafların boşanmış olduğu belirtilerek koruma talebi geri çevrildi. Ayşe, İstikbal'den boşanmış olmasına rağmen yaşadığı korkulu süreç devam ediyordu. yedi Aralık iki bin on günü İstikbal, planladığı vahşet dolu olayı gerçekleştirmek için harekete geçmişti. İstikbal, kendisine ait aracı sabah erken saatlerde Ayşe'nin yaşamış olduğu binanın yakınlarına park etmiş ve Ayşe'nin işe gitmek için evden ayrılmasını beklemeye başlamıştı. Ayşe işe gitmek için evden ayrıldı ve işe gitme planları yapan Ayşe, eski eşinin saldırısı sonucunda hayatını kaybetti. Ayşe'nin hayatını sonlandıran İstikbal, vahşet dolu olayı gerçekleştirdikten sonra Ayşe'nin kardeşini arayarak kardeşinin hayatını sonlandırdım. Çalılıkların oraya attım gel, cansız bedenini oradan al demişti. Ayşe'nin kardeşi yaptığı görüşme sonucunda neye uğradığını şaşırmış, görevli polis ekiplerine bilgi verilmişti. Ayşe'nin cansız bedeni, Ayşe'nin işe giderken kullandığı yol istikametinden farklı bir noktada bulunmuştu.
Ayşe'nin oraya kendi rızasıyla mı yoksa İstikbal'in tehditleri üzerine mi gittiğine dair kesin bir bilgi bulunmuyordu ve artık bunun bir önemi de bulunmuyordu. Üç kız çocuğu annesi genç kadın, kırk iki yaşında hayatını kaybetmişti. Yapılan kontroller sonucu, Ayşe'nin hayatını kaybetmesinin sebebinin boyun kısmına aldığı bıçak darbesi olduğu belirlenmişti. İstikbal, gerçekleştirdiği vahşet dolu olayın ardından bir süre arkadaşının evine saklandı ve arkadaşının onu ihbar etmesi üzerine yakalanarak tutuklandı. Yaşanan vahşet dolu olayın ele alındığı mahkemede İstikbal Yetkin, Ayşe Paşalı ile bin dokuz yüz seksen sekizde evlendiklerini, üç çocuk sahibi olduklarını söyledi ve uzun süre mutlu yaşadıklarını söyledi. Ayşe'nin iki üç yıl önce evde çok bunaldığını söyleyerek işe girmek istediğini, bunun üzerine bir avukatın yanında çalışmaya başladığını anlattı. Eşiyle sabah evden beraber çıkıp akşam beraber döndüklerini ifade etti. Ayşe'nin bir akrabasının düğünü için İstanbul'a gitmek istediğini, kendisinin de gidebilirsin dediğini, annesiyle İstanbul'a giden küçük kızının kendisine telefon açarak, "Baba, seni üzecek bir şey söyleyeceğim. Annem dayısının oğluyla dans etti," dediğini söyledi. Ayşe'ye neden böyle bir şey yaptığını sorduğunu anlatan İstikbal, sonrasında sinirlenerek eşini tartakladığını söyledi. Kayınbiraderinin bunun üzerine evine gelerek kendisini yere yatırdığını, ancak vurmadığını anlatan İstikbal, karakolluk olduklarını, eve döndüklerinde eşinden özür dilediğini, hatasını anladığını dile getirdi. Avukatın yanında çalışırken bir maaşını dayısının oğluna göndermiş. Evdeki bilgisayarı da göndermek istiyordu. Onlar hep gözümün önüne geldi, diyen İstikbal, sonra Ayşe ile barıştıklarını, ancak aradan uzun süre geçtikten sonra hakkında dava açıldığını anlattı. Duruşmalara eşim Ayşe ile birlikte gidiyorduk. Bir gün duruşmaya yetişemeyeceğimi söyledim. Sonra bana telefon açtı. Benim mutlaka gelmem gerektiğini söyledi. Duruşmada hakime, bu insanın cezalandırılmasını istiyorum dedi. Aramızda hiçbir problem olmadığı için bunu duyduğumda şok oldum. Adliye çıkışında neden böyle yaptığını sorduğumda, ne olduğunu bilmiyorum dedi. Kayınbiraderime, baldızıma bunu anlattım. Benim yerimde olsanız ne yaparsınız, diye sordum. Baldızım da, önemli değil, hallolur cevabını verdi. Eşime harçlığı olup olmadığını sordum ve erkek kardeşine emanet ettim. Eşim onunla kalırken ben çocuklarımla kalıyordum. Beni bu arada ruhsatsız silahım nedeniyle şikayet etmiş. Eve gelen polislere silahı teslim ettim. O dönemde hakkımda konulan tedbir kararı nedeniyle dokuz ay çocuklarımı göremedim. Eşim boşanma davası da açtı. Boşanma davasının yanında silah bulundurmaktan da yargılanıyordum. İcra davaları da vardı. Her hafta adliyeye gidiyordum. Bana yaşama şansı hiç bırakmadı.
Eşim yapmaz diyordum ama her şeyin altında imzası vardı dedi. İstikbal, eşi boşanmak istediğinde saygı gösterdiğini ifade etti. Boşanma davasının kararına göre çocuklarının iki haftada bir, ayrıca yazları yirmi beş gün yanında kalması gerektiğini, ancak Paşalı'nın kendisine çocuklarını göstermediğini iddia etti. Üç ay çocuklarımı hiç göstermedi. Hatta kızım Amerika'ya gitmiş bana oradan mesaj atarak artık Türkiye'ye dönmeyeceğini yazdı. Bir gün eşimin evinin bulunduğu yere gittim. Çocuklarımı görmemi engellememesini istedim. O gün kızıma telefon açtım. Annesinin elimi tuttuğunu anlattım ve eve döner mi diye sordum. Kızım bana, baba, öyle bir şey yok. Annem senden korktuğu için öyle yaptı dedi. Küçük kızımı okula giderken görebilmek için evlerinin bulunduğu yere gittim. Ama okul saatinde çıkmadı. Sonra eşim çıktı. Kızım Yağmur'u beklediğimi söyledim. Yağmur hasta, bugün okula gitmeyecek dedi. Eve gidip görme isteğimi geri çevirdi. İşe gitmem gerekiyor dedi. Çocukları üç aydır görmediğimi söyledim. Bunun benim sorunum olduğunu söyledi. Hakaret etti. Daha sonra kendimi kaybetmişim zaten. Onu bıçakla yaraladım. dört beş darbe vurduğumu hatırlıyorum ama gazeteler on bir kere vurduğumu yazıyorlar dedi. İstikbal, mahkeme başkanının yanında hep bıçak taşıyıp taşımadığı sorusu üzerine, dubleks bir evde yalnız yaşıyorum, garip garip sesler geliyor, bıçağım hep yanımdaydı, hiç bırakmıyordum dedi. Neden ruhsatsız tabanca bulundurduğu sorusuna ise, üç tane kızım var efendim, karşılığını verdi. İstikbal, bir başka soru üzerine, eşine telefon açarak tehdit etmediğini öne sürdü. Yaşanan olay öncesinde eşinin, artık peşimi bırak, bir daha asla evlenmeyeceğim dediğini bildiren İstikbal, Ayşe'nin anne ve babasına küfür ettiği iddiasında bulundu. Ankara birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmada, sanık İstikbal Yetkin'in savunma yapmasının ardından tanıklar dinlendi. İstikbal'in arkadaşı Kubilay Koçak ile İstikbal'i olay yerinden kaçarken gören Hasan Tokatlı'nın ardından Ayşe ile İstikbal'in çocukları Burcu ve Buse Gül Yetkin tanık olarak dinlenildi. Çocuklar, tanıklık yapmak istediklerini belirtti. Burcu Yetkin, babasının söylediği bir sözü annesinin kendisine aktardığını, babasının telefondaki sesini kardeşlerinin de duyduğunu ifade ederek, "Bu adam anneme telefonda, ilk çocuğun doğduğu gün sana öyle bir acı yaşatacağım ki, annenin ciğeri yanacak demiş. Annemin hayatını kaybettiği gün benim doğum günümdü dedi.
Boşanmalarının ardından kardeşlerinin zaman zaman İstikbal Yetkin'in yanında kaldığını kaydeden Burcu Yetkin, kardeşlerine kesici aletler gösteren İstikbal Yetkin'in, "Bu bıçakla annenin, bu bıçakla ablanın, bu bıçakla dayının hayatını sonlandıracağım" dediğini kardeşlerinden duyduğunu ifade etti. Onun Facebook hesabını ben almıştım ve şifresini biliyordum. yirmi yedi Aralık'ta cinayetle ilgili ipucu bulabilir miyim diye girdim. Olaydan bir gün önce başka bir hesaptan Burcu Yetkin'e mesaj göndererek, "Doğum günün kutlu olsun, iyi ki burada değilsin. Kardeşlerine iyi bak" diye mesaj atmış. Kullandığı dizüstü bilgisayardaki arama geçmişinde, Google'dan, T C K hayatı sonlandırma, can alıcı noktalar, nereye vurursam hayatını kaybeder gibi başlıkları aramış. İstikbal Yetkin'in annesinin yanı sıra kendisine ve kardeşlerine şiddet uyguladığını söyleyen Burcu Yetkin, burnundaki izi gösterdi. Busegül Yetkin de, İstikbal Yetkin'in annesine, "En büyük çocuğun doğduğu gün sana acı yaşatacağım" dediğini söyledi. Babasının yanında kaldığı dönemde kendisini tartakladığını, bunu annesine aktarmaması için baskı yaptığını kaydeden Busegül Yetkin, babasının bazı bıçakları göstererek, "Yanlış yapanlar bu bıçakla cezalandırılır" dediğini ifade etti. Sanık İstikbal'in avukatı, tanık beyanlarının müvekkili İstikbal'in normal olmadığını gösterdiğini belirterek, İstikbal'in Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmesini istedi. Avukat, Ayşe'nin yakınları dışındakilerin davaya katılma isteklerinin reddedilmesi talebinde bulundu. Cumhuriyet Savcısı, İstikbal'in ceza ehliyetinin araştırılması için Adli Tıp Kurumu'na gönderilmesini, Ayşe'nin yakınlarının katılma taleplerinin kabulünü, diğer katılma taleplerinin reddini ve İstikbal'in tutukluluğunun devamını istedi. Tekrar söz alan müşteki avukatları, Yetkin'in Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmemesini talep ederek, İstikbal'in ceza ehliyetinin tam olduğunu belirtti. Mahkeme heyeti, Ayşe'nin yakınlarının katılma taleplerini kabul ederken, diğer katılma taleplerini suçtan doğrudan zarar görmedikleri gerekçesiyle reddetti. İstikbal Yetkin'in ceza ehliyeti olup olmadığının araştırılması için Ankara Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmesine ve tutukluluğunun devamına karar verildi. Adli tıp tarafından yapılan kontrollerde İstikbal Yetkin'in bir sorunun olmadığı normal yetkinliklere sahip olduğu belirtildi. Ankara birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanık İstikbal Yetkin ve avukatı Ayşe Paşalı'nın babası Hüseyin, annesi Zeliha ve kardeşi Ahmet Paşalı ile avukatları katıldı. Duruşmada Ayşe ve İstikbal'in çocukları Burcu ve İstikbal son olarak, "Ben eşimi çok seviyorum, pişmanım" dedi.
Bu esnada Burcu ve Busegül Yetkin de babalarına tepki göstererek "Daha hala bizi tehdit ediyor, pişmansa bizi nasıl tehdit ediyor?" diye bağırdı. İstikbal'in avukatı ise görülen davanın kadına karşı şiddet konusunda bayrak yapıldığını, kadın haklarını savunan dernekler ile sivil toplum örgütlerince sahiplenildiğini, medyatik hale getirildiğini ve bu yolla mahkemenin etki altına alınmak istendiğini savunarak, mahkemenin bunlardan etkilenmemesini talep etti. Mahkeme heyeti, İstikbal Yetkin'in, tasarlayarak kasten hayatı sonlandırma suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırdığını, İstikbal'in cezasında herhangi bir indirim durumunu gerektirecek pozisyonun bulunmadığını açıkladı. Ayşe Paşalı'nın ailesi, emsal niteliği taşıyan bu karar sonrasında da haklarını aramaya devam etmiş ve yaşanan vahşet Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşınmıştı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nce değerlendirilen olay sonucunda Türkiye Cumhuriyeti'nin Ayşe Paşalı'nın yaşam hakkını savunamadığı kararına varıldı ve Paşalı ailesine elli bin euro tazminat ödenmesine karar verildi. Yaşanan vahşet dolu olay ülkemizde yaşanan ve bir kadının hayatını kaybettiği ne ilk ne de son olaydı. Ancak yaşanan bu vahşet sonucu, olayın Avrupa basınına taşınmasının ardından yasalar tekrar değerlendirilerek kanuni düzenlemeler yapılma yoluna gidildi ve sekiz Mart iki bin on iki günü ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun veya bilinen adıyla altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun yürürlüğe girdi. Ancak ne yazık ki ülkemizde birçok kadın yıllar geçse de halen eşlerinin, sevgililerinin veya hiçbir bağı olmayan erkeklerin hedefi olmaktan kurtulamayarak hayatını kaybediyor.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.